Hop, bana. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun Pony? Sen ne yapıyorsun kızım? Sen ne yapıyorsun? Gel bakayım sen. Evlatsın sen evlat. Rabbim ne güzel yaratmış seni ha. Allah'ıma şükürler olsun. Anam. Anam. Pony, Pony bak bak. Bak popacık. Popicik popicik. Popicik popicik. Popicik popicik seni popicik seni popicik. <laughs> Anam anam anam. Anam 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 anam. Pıçık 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 pıçık. Pıçık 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 pıçık. Ay. Ben seni yerim. Pony. Pony işim var. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle selamun aleyküm. Bugünkü videomuz birazcık uzun olacak. Kümes kümes gezip hayvanlarımı sizlerle paylaşmaya çalışırken, hayvan hayvanken, bu kadar sevgi doluyken neden bu özellik insanlarda yok?
Anam, anam ben senin kafan yerim. Ağzın yerim bunu benim.
<laughs> Hayvanlara her zaman daha yakın olabilmek için elinizden gelen her şeyi yapın. Çünkü dünyayı biz onlarla paylaşıyoruz ve onlar olduğu için bizler varız. Bizler var olduğumuz için de onlar var. Yani Rabbim her şeyi güzel bir şekilde, düzenli bir şekilde yaratmış arkadaşlar. Bu süreçte de bizim hayvanlara çok fazla saygı duymamız gerek. Çünkü dünyada şu an yaşadığımız birçok konuda hayvanlara çok borçluyuz. Hızlı hızlı gidip şu kafesi bir açalım. Hava bu arada da yağış olmaya başladı. Hafiften yağmur çiseliyor. Güzel de bir kise. Hava ama çok yumuşak bu arada. Yani hiç soğuk değil desem yeridir. Çok sıcak ama etraf komple yaş ve çamur olmuş. Dağlarda küçük bir şekilde çiseli karlanma oldu. Hemen eridi sabah saatlerinde. Şu karşı dağ daha da belirgin. Hayvanlarımız yavaş yavaş çıkmaya başladı. Maşallah subhanallah aslanlarım benim. Hadi bakalım dışarı çıkın. Yalnız çok fazla dışarı çıkan olmadı ha. Az bir şeysi dağıldı. Gerisi halen de içeride. Evet, Tokyo'muz dışarı çıktı. Benim kel dıbız tavuğum Tokyo'm. Bakın dışarı çıktı, patır patır yürüyor. Şimdi biz kümesin içine gireceğiz. Kümese küçük çaplı etraflıca bir bakınacağız. Sonra da tekrar dışarı çıkacağız. Çünkü şu an yağmur yağıyor. Makinem ıslansın istemiyorum.
Gogom benim. Gogo hele sen oradan bir çekil. Hele kızım sen git o tarafa. Ben bir içeri gireyim. Az bir şişim var. <laughs> Hadi bismillah dedik. Güzel kümesimize girdik. Maliyeciler yukarıda gördüm. Siz ne yapıyorsunuz orada ya? <laughs> Benim güzel aslanlarım benim. Gel. <laughs> Sen daşa mı takılırsan? Ha? Evet, kümesimin son derece güzel sakinlerinden olan cüce koşin horozlarımız. İki horozumuz birbiriyle kardeş kardeş geçinirken niye bu insanlar birbiriyle geçinemiyor? Ay benim canım benim, gel bakayım gel buraya, gel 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 gel, hele güzelliğe bak sen. Allah'ım ne kadar güzel yaratmış arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Maşallah subhanallah. O kadar dengeli ki her şey. O kadar orantılı ki her şey. Bu arada çok küçük bir hayvan. Şimdi elimde de tutuyorum da komple tüy. Bir de yakından siz görün bunu, yerle bir gidiyor. Yani ayaklar o kadar kısa ki, aynı zamanda o kadar paçalı ki güzellik yarışmasına soksan herhalde birinci olur şişen. Tavuklar arasında en uysal tavuk cinslerinden birisidir cüce koşinler. Bu cüce koşinleri kümesinize aldığınız zaman ister sırtınızda ister evinizde, İsterseniz evcil hayvan olarak nerede bakmak istiyorsanız artık o size kalmış bakabileceğiniz bir ırktır. Çocuklara aşırı derecede yatkın, yani uysal ve sıcakkanlıdır. O yüzden çocuklarınız için evde tavuk beslemesi için cüce koşinleri tavsiye ederiz. Götürürsünüz, çocuklarınız bu cüce koşinleri böyle benim gibi sever. Öper, öper, öper. Ay şimdi boynunu yer. <laughs> Hayvanlarımızı çok seviyoruz. Sevmeye de devam edeceğiz. Cüce koşinler kümesimde gerçekten benim için ayrı bir noktadalar. Umarım sizler de düşünüyorsanız bir cüce koşin edinin ve sizler de keyfinize bakın. Bu arada arkadaşlar cüce koşin yumurtalarımız da yine kümesim.com adresinde mevcut. Bunlar bizim kümesin bu arada maliyecileri. Diğer maliyecilerimiz de arkada görüyorsunuz. Şimdi bunu tekrar yerine koyacağım. Hadi git bakalım. <laughs> Ay ben seni canı yiyeyim. <laughs> Maliyeciler bunlar etrafı dolaşıp sürekli ortalığı incelerler, teşvik ederler.
Evet, tavşanlara verdiğimiz yemden sonra bizim kümesimizin delisi ve belki de en yabani tavuklarımızdan birisi olan Süper Deli Naciye'nin suyunu ve yemini vermeliyiz arkadaşlar. Ha, sen süsendin mi kızım? Ha? Gerçi suyu varmış, yemi yokmuş, yem verelim. Süper Naciye'nin karnını doyurduktan sonra Süper Naciye de yalnız bu deli, bir tane daha bizim Süper Naciye var. O normal Süper Naciye, bu da deli <laughs> uzantılı olan Süper Naciye. <laughs> Süper Deli Naciye. Her şey bazen o kadar güzeldir ki hayatta. Tamam dersiniz, oldu dersiniz. Belki birazcık da merak edersiniz. Ancak sonuç olarak hiçbir şey bu hayatta ne kolaydır ne de doğru düzgün ilerler. Her zaman hayatımız sınavlarla dolu olduğu için bu dünyada eğer bir sıkıntınız yok ise, çabalarınız ve hayalleriniz için bir şey olmuyorsa, yani basit geliyorsa emin olun o sizin hayaliniz değildir arkadaşlar. Hayallere giden yollar her zaman çok zorlu ve mücadele gerektiren bir yol olmuştur bizim için. Biz de aynıyız. Tam oldu bitti dersiniz, hayvanlarınızı alırsınız, kümesinize başlarsınız. Zorluklar işte o zaman ardı sıra gelmeye başlar. İşleriniz kimi zaman rast giderken kimi zaman rast gitmeyebilir. Ama bu süreçte her zaman kendinizi sevginize vermeli, güvenmeli ve azm etmelisiniz. En önemlisi ise Rabbinize sıkı bütün inanmalı ve güvenmelisiniz. Hayatta her şey kolay olsaydı arkadaşlar herkes başarılı olurdu, değil mi? Bugün bu konuşmam aslında genç kardeşlerim içindi. Bir şeyler başarmak istiyor ve bunun için mücadele etmiyorsanız lütfen artık mücadele etmeye başlayın. Bir şeyler kazanmak istiyor, hayatınızda güzel şeyler olsun istiyorsanız önünüze çıkacak bütün engelleri aşmak için kendinizi hazırlayın. Çünkü ne zaman ki siz güçlü olur, güçlü durursunuz, önünüze çıkan bütün engelleri ve olumsuz olan her şeyi yenebilecek kabiliyette olursunuz. İşte o vakit siz büyürsünüz arkadaşlar.
Böyle hayat böyle arkadaş. <laughs> Bizim yakışıklı ve torunun torunu kendi kentlerinde dolaşıyorlar. Etraf horoz dolu. Tavuktan çok horozumuz var biliyorum arkadaşlar. Ayam cemanları oraya yerleştirdik. Yeni sultan feriklerimizi de bu kafese yerleştirdik. Bunlardan hiç bahsetmemiştik misal. Onları da göstereyim. Ayam cemanı ırklarımız maalesef kaybettik. Yani bir ünite öldü. Bakın 7 artı 1'lik bir kafes komple bitti arkadaşlar. Sonra şu an 2 artı 1'lik bir kafesimiz var. Ayam Cemani kafesimiz. Maalesef kümesimize hastalık girdi. Hayaller iptal oldu. Şimdi Ayam Cemaniler aslında çok narin hayvanlar değil ama değişik bir hastalık kümese dadanınca onu oradan çıkartana dek bir sürü hayvanı kaybettik. Şükürler olsun ki elimizde yine bir kan vardı da 2 tane tavuğumuz var. Horozumuz çok fazla. Ayam Cemani 4-5 tane horozumuz var ama tavuğumuz 2 tane. Umarım bunlardan artırmaya çalışacağız. Peki sultan feriklerimiz vardı. Onlar nerede derseniz dadaş işte buyurun arkadaşlar, sultan feriklerimiz de burada. Sultan feriklerini buraya aldık. Bunlar saçları maçları hep tıraş edilmiş. Yolunmuş tavuklarım. Bunları nasip olursa diğer kümeste de yer verene dek burada büyüteceğiz. Gelişmelerini sağlayacağız. Şu arka tarafa girip sıcacık yatıyorlar. Burayı sevdiler. Umarım böyle de devam eder diye umut ediyoruz. Arka tarafta bizim kraliyet ailesi yine yan yana gelmeye başladı. Hava yağışlı, huzurlu bir ortam. Dışarıdaki küçük bir yağmur sesi içerideki bütün hayvanların huzuruna, hatta benim huzuruma yetiyor arkadaşlar. Şu hemen buzdolabının üstüne atlayıp orada saatlerce oturup sadece şu tavukları izleyerek yağmurun tadını çıkartmak istiyor insan. Evet, yanlış duymadınız. <laughs> Ama işimiz gücümüz var kardeş. Daha cücüklerin yanına gidilecek. Karşı kümeste de birkaç işimiz var. Ama bu brakelere bir göz atalım sizlerle şimdi. <laughs> Şu tavuğu çok seviyorum. Tam bir köy tavuğu. Karışık sürümde bulunan bütün hayvanları görüyorsunuz zaten. Karışık sürümde çıkacak bütün civcivler, ferikler her hepsi de böyle karman çurman güzel süslü hayvanlar oluyorlar. Bu sürü için bayağı bir emek verdik ve sizlere de öneririm. Vlog çekiyoruz şu an. Hoşunuza gidiyorsa aşağıdan bir like atıp yorum düşmeyi unutmayın. Geçen seferki videomda da söylemiştim. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. Harikalar Diyarı olarak elimden geldiğince sizlere güzel videolar sunmaya çalışırken hayvanlarımla vakit geçiriyorum. Sitemiz de kümesim.com adresi arkadaşlar. Açıklama kısmına linki var. Ziyaret edebilirsiniz diyelim. Şimdi bu güzellikleri bırakıp karşı kümeslere geçeceğim. Her hayvanımın kafesini açınca, her hayvandan ayrılırken ayrı bir hüzünleniyorum. İstemiyorum, ne bileyim, değişik bir duygu giriyor içime. Mesela kafesi kapatıp gidiyorum ya, böyle arkam geri çekiyor.
Orada durmak istiyorum. Onlarla birlikte oturmak istiyorum. Onları izlemek istiyorum. Buradaki hayvanlarım için. Bir de şu var arkadaşlar, aslında kafes biraz daha özgürlüklerini kısıtlıyor. O da aslında canımı sıkmıyor değil. Ama mecbur. Cins hayvan besliyorsunuz ve böyle kafes kafes ayırmak zorundasınız. Kümesindeki bütün cinsleri başka bir videomda göstermiştim. Yine böyle ara kese gösterirken yine geçen videomda dediğim gibi küçük küçük kesitler ve bilgiler dağıtmaya devam edeceğim tabii ki. Hadi bakalım. Gogo. Kızım gitmek istiyor musun? Gitmek istiyorsan git Gogo.
Arkadaşlar şimdi kümese girelim isterseniz yavaştan. Tavuklarımızı böyle küçük yemledim. Bu sabah saatlerinde yaptığımız aslında güzel bir rutin bizim için. Çok da zevk alıyorum. Gogo da omuzumda. Tamam git Gogo, tamam git hadi bakalım. O hayvanların yem yemesi insana stres attırıyor değil mi? Umarım size de stres atmışsınızdır. Ben bayağı bir rahatladım şu an. Şimdi içeri girelim, sabah yumurtalarımızı da alalım ve videomuza devam edelim. Tavuklar sandığınızdan çok fazla zeki hayvanlardır. Bunu unutmayın. Bir hayvan, yani bir tavuk veya bir horoz, örneğin yem kaplarının hangisinin dolu veya boş olduğunu bilir. Sahiplerini tanır ve bütün kümes içerisindeki bulunan hayvanları bilir. Yani tanır. Ve aynı zamanda tavuklarımız kendi aralarında konuşurken her şeyin bir ismi vardır. Köpeğinizin, kedinizin ve ta ki sizin kadar sizin bile isminiz vardır. İsimlerimizi bilemiyoruz ama herhalde sabah bizi gördükleri zaman tavuklarınıza yem verdiğiniz için bize belki de bizim ismimiz belki de yemdir. <laughs> Bunu nasıl anlarsınız diye soruyorsanız farklı bir kişinin kümese geldiği zamanki tavuklarınızın çıkardığı sese bakın. Bir de sizin kümese geldiğiniz zaman tavuklarınızın çıkardığı ses tonlamalarını dinlediğiniz zaman çok ortada bir, yani net bir sonuç, arada fark göreceksiniz. Ve bu da bu işin kanıtıdır arkadaşlar. Hadi girelim kümesimize. Küçük çaplı bir yumurta toplayalım. Tokyo, senin yumurtan var mı içeride? Tamam, sakin olun. Burada bizim bir pijamalı zebra desenli bir tavuğumuz var. Maşallah tavuğumu benim. Canın yerim. Ama bir şey yapmayacağım. Korkma benim. Canım içi benim. Güzelim benim. Bak bak hele de nasıl da yürüyor bak. <laughs> Hemen bir bakalım şuralara. Bir tane burada varmış. Bunu alalım. Hadi bismillah. Sabah sabah. Yani çok fazla yumurta beklemiyorum ama yine de bakacağım folluklara. Burada da 4 tane var. Şöyle ki daha yeni, daha gün başlamış. Yani akşama dek, akşam topladığımız zaman daha fazla yumurta oluyor aslında. Sabahları biraz daha az olur. Hayvanlar çünkü sabahlar artık karın doyuruyor. O yumurta ritüeli öğlenden sonra daha sıcak başlar. Hemen şurada yine gördüm. Mavi yumurta çok yoğunluklu. Bakın görüyorsunuz. Mavi mavi yumurtalarımız maşallah. Şöyle buraya koyalım arkadaşlar. Aha, iki tane daha var. Başka yumurta var mı? Bir göz atmak gerek. Dışarılarda görmedim. Burada bir tane var. Aynen. Ve böylece yumurtalarımızı toplamış olduk. Bu kadar yumurtamız oldu arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dışarıya bakmayacağım çünkü dışarıya zaten bakmıştık. Orada yumurta ben görmedim folluklarda. Gogo üstüme atlamak istiyor şu an. Sırtıma atlamayı düşünüyor muhtemelen. Ama Gogo ben dışarı çıkacağım. Atlamak istiyorsan gel diye. Gel.
Pony sen ıslanmışsın kızım. Ha? Kapıda ne yaptın da ıslandın kızım? <laughs> Canlarım benim maşallah. Yakışıklı. Neyse böyle saatlerce oturabilirim. Ancak kümesimizde biraz daha tur atmak istiyorum ben. Çünkü görmek istediğim, bakmak istediğim hayvanlar var. Yumurtalar da topladık bu arada arkadaşlar. Saydıysanız aşağıya yorum düşebilirsiniz. Az bir yumurta adeti ama bence şimdilik yeterli. Köpeğin Pony kümes içerisinde şu an bir şey arıyor. Bak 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 bak. Ginepiklere baktı da sonra vazgeçti. Bıldırcınlarımız için sürpriz bir bıldırcın ırkı geliyor yakında. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar videosunu. İnşallah. <laughs> Sürpriz hediyeler geliyor çok yakında. Göreceksiniz. Bıldırcınlar için yaptığımız doğal ortam. Bakın samanın altında şu an birkaç bıldırcın var. İçeri doğru girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü hayvanları rahatsız etmek istemiyorum sabah sabah. Gördüğünüz gibi keyifleri yerinde. Samanı kendilerini ısıtması için kullandıkları bir ev haline getirmişler. Çok da mutlular. Göründüğü kadarıyla yani. Bilmiyorum artık gerisini. Ve keyifleri yerinde arkadaşlar. Maşallah. <laughs> Canlarım benim. Bakın çok fazla yavrumuz var burada. Pıtık pıtık dolanıyorlar. Artmaya da devam ediyorlar hızla. Yaza kadar muhtemelen yüzlerce olacak gibime geliyor. Ama ben bu yüzlerce olan hayvanımızı sahiplendirmek istiyorum açıkçası. İsteyen arkadaşlar elden gelip teslim alabilirler Erzurum çevresinde. Satışını gerçekleştirebiliriz. Ve hayvanlarımız şu an bakın annesinin altından süt emiyorlar. Seboş bu arada anneleri de. Kameramız odaklanamıyor çünkü çok karanlık şu an orası arkadaşlar.
Işıkta yakamadım. Ama daha sonra ginepiklerle bir küçük bir belgesel yapmayı düşünüyorum. Bakalım ya, belgesel tadında bir anlatım olacak. Hem içi neşeli, tatlı, güzel bir sunum olacak. Hem gineler hakkında bilgi verirken hem de sizleri olabildiğince eğlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hayvanlarımızı teker teker yakalayıp seveceğiz. Bitcoin ilk göz ağrımız. Seboş ise yine ilk göz ağrımız. İki tane böyle 2 1 1 artı 1'den şu an kümes içerisinde kaç tane ginepik var? Bunları da hep birlikte sayacağız. Aynı zamanda albino ginepiklerimiz de var. Kırmızı göz ginepiklerimiz de var içeride arkadaşlar. Muhteşem <laughs> bir ortam oluştu bizim için. Fareden kırma ginepikler, karman çurman laboratuvar hayvanları olarak bilinen bu hayvanlarımızı kümesimde yer verdiğim için çok mutluyum. Çünkü çok tatlılar ve çok cana yakın hayvanlar. Şu arkada duran çok güzel bir ginepik olmuş. Renk tonlamalarını görüyorsunuz. Bu da yeni ırklar, yani yeni gelen yavruların arasında. Yine arkada yeni yavrular var görüyorum. Ama en son gelen yavruların çoğusunda fark ettiğim kadarıyla arkadaşlar albino atıyor. Yani kırmızı göz atıyor. Artık diğer hayvanlarımız için siyah atmıyor. Çoğusu kırmızı göz atmaya başladı. Dikkatimizi çekmiyor değil. Ancak ne kadar kırmızı göz olsa da hepsi birbirinden tatlı ve güzel hayvan bunlar. Ve bu hayvanlar için her şeyi yaparız arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Saygılar sevgiler. Şurada siyah bir tane bir şey var. Simsiyah bak. Aradan bak bak. Çok siyah hem de. Çok tatlı. Bu yavruları sizlerle birlikte bir gün yakalayıp sevelim ha. Ne dersiniz? <laughs> Birkaçını yakalayıp incelemek istiyorum yakından inşallah. Baca baca baca. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünkü böyle vlog videomuzun da sonuna geldim. Bayağı uzun zaman oldu. Güzel güzel bütün hayvanlarımıza ilgilendik. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.